E, ilimizde ve yurdumuzdaki bir haftalık e, hava raporuna bakacak olursak hava sıcaklığının yarın yani Perşembe gününden itibaren kuzeydoğu kesimlerde iki ila dört derece azalmasını, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmamasını bekliyoruz. Yani sıcaklıkların mevsim normalleri civarında seyretmesini bekliyoruz. Perşembe günü yurdumuza baktığımız zaman Karadeniz sahili boyunca yağışların Doğu Karadeniz'in Rize ve Hopa çevrelerinde, Artvin çevrelerinde kuvvetli olmasını bekliyoruz. Yine Cuma günü Doğu Karadeniz'de, Cumartesi günü Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz'de, Pazar günü yine Doğu Karadeniz'de, Pazartesi, Salı ve Cuma günleri Karadeniz bölgesi, Doğu Karadeniz bölgesi haricinde yurdumuzda herhangi bir yağış beklemiyoruz. Bugün Kırşehir için söyleyecek olursak öğlen saatlerinden sonra akşam saatlerine kadar aralıklarla ve lokal ve yerel olmak şartıyla hafif bir sağanak geçişleri olabilecektir. Yine Kırşehir'e baktığımız zaman bir hafta boyunca herhangi bir yağış beklemiyoruz. Perşembe günü için Kırşehir için en düşük sıcaklığı on yedi, en yüksek sıcaklığı otuz. Cuma günü için en düşük sıcaklığı on beş, en yüksek sıcaklığı yirmi dokuz. Cumartesi günü için en düşük sıcaklığı on dört, en yüksek sıcaklığı otuz. Pazar günü için en düşük sıcaklığı on beş, en yüksek sıcaklığı otuz bir. Pazartesi günü için en düşük sıcaklığı on beş, en yüksek sıcaklığı otuz derece beklerken Perşembe günü çok bulutlu, parçalı çok bulutlu bir hava beklerken <clears throat> Cuma'dan itibaren daha az bulutlu ve açık bir hava bekliyoruz. Halkımıza saygıyla duyururuz.